Ama ay! Allah belanı <laughs> versin. Merhaba arkadaşlar, ben Doğan.
Ben Bora.
Bugün Blair Witch oynuyoruz. Ben zaten belli bir bölümünü oynamıştım. Bugün devamını getireceğiz.
Evet, şimdi artık kaldığımız yerden devam edelim.
Yani bakalım neler olacak bize. En son hatta köpeğimizi falan kullanmayı öğrenmiştik.
Evet.
Yani koklatıyorduk, bir şeyler buldurtuyorduk. Bakalım devamında neler olacak.
Hadi bakalım. Köpek de
Keşke buradan sonra konuşsaydık. Ne canım?
<laughs> Olsun.
<laughs> Ne canım?
<laughs> Köpek de K9 ya yavrum.
Aynen.
Çok akıllı bir köpek ya. Acayip.
Belli belli. Ama en son şey olmuştu.
Kamerayı bulmuştuk.
Şöyle olmuştu. Kamerayı bulduk, orada kestik.
Aha.
Şeyleri hatırlamıştık. Hatırlayalım. Köpek olmadan bizim adam böyle bir problemler çekiyor.
Paranoya getiriyor. Böyle bir hani problem. Evet. Ya anksiyetesi var galiba. Böyle garip bir
Anksiyete gibi, hastalık gibi, değişik panik atak gibi değişik bir şey var.
panikliyor ya adam.
Onu
Ghost. <laughs> Arkadaşlar bu uzun sürüyor muymuş böyle ya?
<laughs> o kadar uzun sürüyormuş.
Biz denemedik vallahi bunu da. Neyse kesmiş herhalde artık buraları. Ha tamam, süper süper.
Kesmeyiz ya. İzliyoruz. Buralar da güzeldir.
<laughs> Buralar da güzeldir.
Şimdi de. Buna basılı tutarsan diyor. Buradan diyor flash çekersen diyor. Güzel.
Tamam.
Şimdi ormanda geziyor. Aa, bunu almıştık aslında biz. Bunu niye şimdi?
Ya o şey işte onu oradan saymıyor. Oradan checkpoint saymamış onu.
How did it end up back here?
Watch.
There's a tape inside.
Tamam.
Might as well see what's on it.
Tamam, al abi bunu.
Tamam, kaydı takacağız.
He, bu kayıtlar 120 dakikalık yalnız.
The red tapes allow you to manipulate, relate, pay attention to the event number, fast forward. Şey diyor, şey böyle sarabilirsin diyor kaydı diyor.
Neyse. <laughs>
Sarabilirsin diyor.
Anladım. Herhalde kayıt alıp sonra da izleyeceğimiz şeyler olacak gibi düşünüyorum ben.
Evet, o kayıtları sarabilirsin diyor.
Şimdi bir video çekmeyi, video çekip, aynen.
Tamam. Ha bak zaten var. Bak. Durdurma, sarma.
Video çekip durdurmayı öğren gibi bir şey diyor.
Tamam.
Pause, space.
Şimdi biz bu kaydı geri başlatmamız lazım.
Şimdi geri sarıyorum. Tamam, geri sarmak A. Space başlatmak. D ileri sarmak. W'yu bilemedim. S'yi bilemedim.
Ya normalde bunlar klasik kamera nasıl oluyordu bunlar ya? W bir tık ileri miydi? Ya şunu da alalım.
W direkt diğer kaydı göstermesi bence.
Ama öyle bir şey.
Neyse. Önemli değil o. Nasıl çıkacağız buradan? Ha, tamam.
Şimdi devam edelim. Bu ne?
This thing again. No, it's a different one.
Bu yine
Garip bir şey bulduk.
This is my first time with any ants.
ama farklısı diyor. Aslında bulmuşuz bundan bu tarz bir şey.
Ama şimdi benim maalesef bir durum el atmam lazım.
Evet.
Orada yavrum kamerayı bulduk ya.
Hı hı.
Bizim etkileşimimiz kamera bayağı bir ilerliyor. Artık bundan sonra kamera bizim bayağı bir olayımız.
Evet.
Şimdi orada sen bir kaydı açtın ya. O kaydı açman lazım şu an orada.
Evet. Tekrar bir daha mı açmam lazım?
Orada açman lazım ama o aynı mekana bakman. Bak kamerayı bak, kamerayı biz nerede bulduk?
Hemen şurada.
Tamam. Şimdi bizim o kamerayı bulduğumuz yerde bir bakmamız lazım bu arada.
Hı. Bir dakika o zaman.
Bunu söylemek zorundaydım bu arada, yoksa bayağı bir uzardı olay.
O zaman şöyle bir şey. Bir dakika şimdi.
Daha fazla söylemeyeyim.
Bir dakika. Flash'ı nasıl alacağız? Tapta mıydı? Tamam. Şimdi kamerayı şurada.
Şimdi biz bak, aslında biz bu kamp yerinde bulduk ya kamerayı.
Hı hı.
Bizim burada bir tık burada kamera, burada bir olaylar yaşanmış. Bizim kamerada bunları izlememiz lazım bu olayda.
Tamam, kamera şurada abi. Biz bir video çekmişiz. Orada mı acaba?
Hı. Bak şimdi mesela kaydı iyi izle. Bak kaydı iyi izle.
Dur bir dakika. Bu gece modu.
Tamam bak şimdi geri alıyoruz.
Tamam, kaydı evet. Orada biz konuşurken atladık.
Ama püf noktası şu. Tam bu açıdan bir bakman lazım buraya. Bak burada böyle bir şey olmuş. Çocuktan almış arabayı, oyuncak arabayı. Senin burada yavrum açıya iyi bakman lazım. Ama şu an yanlış açıdan bakıyorsun.
Tamam.
Kamerada değil, genel olarak gerçek hayatta.
Tamam, anladım.
Ha mesela bak ben şu an az çok anladım.
Tamam ama kameradaki açı neredeydi? Ben onu merak ediyorum da.
Birazcık geri gel. Bizim şey bulmamız lazım. O ateşi bulmamız lazım. Sen niye yapıyorsun ya? Şimdi ha şurası bak, tamam süper.
Ateş şurası.
Buradan bir bakar mısın lütfen? Buradan.
Kamerayı izleyeyim değil mi tekrardan?
Evet buradan bir izle.
Tamam, izliyorum. Bir dakika.
Evet süper.
Dur bir dakika. Bunu nasıl izliyorduk? Ha, ama sağ kliği bozunca bozuluyor bu.
What the hell? This
Ha, bulduk. Olay
Ha
wasn't here a
anlaşıldı.
tamam.
minute ago, right, buddy?
Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Tam başından bir tık daha sağdan bak buraya.
Tamam.
Hem kamerayı gör hem buradaki olayı gör.
Anladım.
Ha tam bu tarz bir şey olabilir. Biraz daha sol isteyeceğim senden.
Bir saniye.
Çok az daha sol. Çok az daha sol. Ha bu iyi gibi duruyor evet. Şimdi bu kaydı şimdi dikkatli izleyeceğiz. Sola dikkat etmeni istiyorum senden.
Tamam. Başlatıyorum.
Kaydı da izle, solda izle, dikkat et.
Ha, her şey orada oluyor şu an gibi.
Bak bir anda çalma bitince orası da gitti.
Anladım. Peki şöyle bir izlesem.
Gerçek hayatta. Yok zaten sen doğru yaptın şu an bu arada.
Bir de şöyle izlesem nasıl olacak?
Öyle değil, öyle daha iyi olur, çok daha iyi olur. Hem izleyenlerimiz de görsün bu arada.
Bir de, aa, bak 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 gördüm.
Bu nasıl bir kafa şimdi?
Şimdi bu değişik bir kafa.
Bu nasıl bir kafa şu an? Bu şu an kayıttaki şey olunca bu ne oluyor şu an o gerçek hayatta? Bakar mısın?
Eyvah.
Bakar mısın? Tüylerim şu an diken diken arkadaşlar bu arada cidden. Bak hatta sen gör, belki ona inanmazlar.
Aynen ben gördüm.
Şimdi kaydı tam anlamıyla bir daha bir tekrar izliyorum. Kayıt önemliymiş.
Ben çok fazla abartmak istemiyorum olayı. Sadece yardımcı oldum bu konuda. Sence ne olabilir şu an? Ayarlarımıza bakalım kameradaki. Sence nasıl bir durumda bir şey yapmamız lazım şu an?
Ya demek ki videoda gördüğümüz zaman geriye dönüp böyle izleyecek miyiz? Anlayamadım.
Birazcık ben Doğan'a vakit tanıyorum bu konuda. O kadar da abartmayayım.
Şu an yapmamız gereken bir şey mi var?
Sen doğru, açın doğru, açın doğru.
Try to find right.
Orayı görüyorsun.
Şimdi ben şöyle deneyeceğim.
Söylüyor yavrum.
Buldum. Oradaki o sıkıntıda o videoyu durduracağım.
Buldu. Tamam.
Ve gidip o arabayı alacağım abi. Ya o oyun biliyoruz arkadaşlar bu arada yani.
Ya yıllardan beri
His tape. No, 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 that's not possible. Now get it together, Ellis.
Evet, değişik bir mantık yapmışlar bu arada.
çok acayip kafalar bu arada cidden.
İnşallah sesimiz geliyordur bu arada. Bir tane mikrofonla.
İnşallah evet, çünkü bu arada dikkat etmedik bu konuda da.
Probably Peter's. Maybe Bullet can catch a scent.
Tamam. Bunu balıta mı?
Evet, koklatacağız onu. Bul oğlum.
Ben şu sudan biraz içeyim.
Now you know what to do, buddy. Just like in training. Good boy. Now, you do great on the force if you weren't so stubborn.
Güzel. Allah! Dur bakayım, bunu şu an kayıtta mı bu?
<laughs> Onu boş ver, onu salla şu an.
Kayıtta mı bu şu an?
Onun alakası yok şu an.
Tamam balıt. Devam et.
Onu nasıl kapatıyorduk ya? Neyse. Bekle, şu an koşmuyor senin yanında.
Ben şeyi kapatırım bu arada. Şöyle flash alırım.
Ha, flash alalım. Ha, aynen aynen.
Aynen. Balıtı da göreyim.
Artık bizim bayağı main item'ımız kamera.
Kamera. Herhangi bir şey olunca herhalde çekeceğiz orada.
Bundan dönecek artık, evet. Zaten olayı anladın sen artık.
Anladım anladım.
Gerçek hayatla etkileşimlerde falan.
Paranormal şeylerde aynen.
Aynen aynen öyle, aynen öyle. Garip kafa ama, garip kafa.
What's the matter, buddy?
Değişik. Ne dedi? Ne, bir şey buldun mu?
Onu göremedim ya, pardon, onu göremedim.
Ne buldun? Niye korkuyorsun orada?
Şu an bundan korkuyor. Bu bayağı bildiğin totem şu an.
Trap gibi bir şey bu. Ne bu?
Bu bayağı totem. Şimdi bayağı böyle antik kabilemsi.
Totem derken?
Ve köpek buna rahatsız oluyor şu an.
Tamam, bunu kaldırmam lazım o zaman benim.
Şimdi
Oh, these things are creeping me out.
evet, ben demedim bilerek.
Kötü bir şey yaptım herhalde.
Ben demedim bilerek.
Religious in some way.
Kimsenin ne olduğunu bilemez şu an. Bunları kırıp kırmamak senin elinde.
Ben kırarım abi, köpeğim razı oluyorsa. Ben büyük ihtimal başıma dert açar bunlar benim ama.
Yorum yapmıyorum arkadaşlar. Ne olacağını göreceğiz. Ama sakın da yanlış anlaşılmasın.
Büyük ihtimal.
Hani kırdın kötü bir şey olacak. Öyle bir şey yok.
Bu arada ilk videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. Bora bu oyunu daha önce biliyordu yani.
Ha evet, ilk izleyen varsa ikinci videodan falan. Evet.
Bora bu oyunu biliyordu. Biz part 1'i çekerken sadece benim oynamam için başladık oyuna. Ben hiç bilmiyorum. Yani ilkini izlemeyenler, hatta buraya bırakırız link, orayı izleyebilirsiniz.
Sağ üstte şuraya koyarız.
Ben Bullet'ı takip ediyorum.
Ama bu arada yavrum ben komple %100 hatırlamıyorum bu arada. Hani
Ama önemli yerleri Bora hatırlıyor yani.
evet, o aklımda, onlar aklımda evet. Mesela orası hep aklıma geldi benim orada.
Şöyle inme mekanizmaları falan.
Still on track, buddy? Good boy. I'm right behind you.
Ya oyunun
I should check what this is about.
Duyuyor musun dedi.
Abi beni şey yaptı.
Beni duyuyor musun dedi.
Aynen.
Ha.
Evet, buradayım.
Go ahead.
Devam et. 4 saattir sana ulaşamıyorum gibi bir şey diyor.
Sen sigara yakacaktın ya ben bu arada.
Hı?
Sen sigara yakacaktın bu arada.
Aynen.
We went down a ravine and headed north, up to an old campsite.
Yavrum şuraları bir görebiliyorsan tercüme et de.
No, evet. Bekle diyor. Bölgeye gelmek üzereyiz.
Well, we didn't find Peter's cap either.
Bölgeye gelmek üzereyiz.
Listen, we're still on the trail. We'll keep moving north.
Peter şapkanı buldum diyor. Ne diyor ya? Chris Sake. Çok hızlı geçiyor. Ellis benimle oynamayı kes diyor.
Ellis, just find the campsite and head north. I'll look for a landmark, something to point me in the right direction.
Ben diyor şu an sizi burada diyor bulamıyorum diyor. Siz neredesiniz diyor.
I'll keep you posted. Over and out.
Arkadaşlar olay yerindeyim ama siz yoksunuz diyor. Orada şu an bir münakaşa oldu. Ben deniz yere geldim diyor ama sen diyor karşı taraf yoksun diyor.
Bir anlaşmazlık oldu onu ben.
Evet. Ben oraya geldim sen yoksun diyor.
İşte hatta sanırım Şerif şey kıçını kaldır da buraya gel gibi bir şey dedi.
Evet, o tarz bir şey söyledi.
Balıt aşkım bul bakalım. Şu oyunda en korktuğum şey Balıt'ı kaybetmek.
Aa.
Çok panik. Bak ilkte bile ben panik oldum. Aksiyon sırasında öyle bir şey olursa.
Bizim adamımız zaten balıksız bir hiç.
Evet.
Çünkü anksiyetesi var galiba, böyle panikliyor.
Ya bir rahatsızlığı var. Onu öğreneceğiz yani bence ileride.
Var bir rahatsız var belli. Belli evet.
Devam et Balıtçım. Götür beni. Şu an galiba Balıt götürüyor beni değil mi?
İsmi de çok iyi bu arada.
Evet.
Tabii tabii. Ya bu ormanda böyle fena.
Valla ben burada tek kalsam
Yani balık bile belki rahatlatmazdı ama.
belki beni de rahatlatamayabilir yani.
Yani belli bir yere kadar.
Hey, buddy, what's wrong?
Ya Balıt'ın olması... Aha bir şey buldu.
Hadi balık oğlum.
Balıt'ın olması...
Miklama miklama.
Niye ağlıyorsun? Aa orada şey...
Aa.
Ben senin için Balıt bir şeyim. Dünyalara yakarım aşkım.
Tam hayvansever.
Hiç vallahi hiç önemli değil.
Tam hayvansever.
Balıt korkmasın. Kapat şunu.
Ben de olsam ben de yapardım.
Balıt böyle ağlıyorsa ben bunları yakarım elimle.
Easy, boy. It's gone now.
Bu neymiş? Arthur. De biraz da korkunç abiler tabii. Yakarım ederim diyorum da.
Peki birazcık ortalığı karıştırsam birazcık bu konuyla ilgili.
Hı.
Ya belki de kötü ruhları uzak tutuyorsa o.
Ama Balıt'ım korkuyor şimdi yani.
Ama zaten yani alt üstü bir köpke.
Köpkeme kıyamam.
<laughs> Köpke kıyamam.
Vallahi kıyamam.
Ben de kıyamam bu arada.
O ağlıyor ya öyle üzülüyorum. Balıt beni mağaralara götürüyorum bak.
Bara, şey bara ne lan? Balıt.
<laughs> Balıt.
Bara. <laughs>
Balıt ne oldu dedik. Ne oluyor?
Work, damn it!
Çalış. Çalış. Lanet olsun.
Hadi hayırlısı olsun.
Burada bir sıkıntılar var.
<laughs>
Şimdi şu ağaçta bir sıkıntı var. Bakalım. Bir de arkadaşlar bir nesneye bakmak için galiba flash'ı kapatmamız lazım. O beni biraz.
Arkadaşlar burası bizim
Ay kalp atışlarım hızlandı ha.
Get a grip, Ellis. It's just a tree.
Tamam sadece bir ağaç bu diyor.
Come on, Bullet.
Gel balık dedik. Ben bir
Ellis to base. I'm near a dead white tree.
First I thought, he found a tree in a forest.
ağacın oradayım diyoruz.
Sheriff, this is a joke. I came here to look for a kid, not this moron.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Biz oradayız diyor.
Yeah, that's enough. I'm going home.
Bu kadar yeter, ben buradayım diyor.
Biz diyor büyük ağacın orada, evet öyle söylüyor.
Acaba biz paralel evrene falan mı giriyoruz yani? Dur balıt, dur balıt.
Garip kafalar.
Geldim aşkım. Buna mı havlıyorsun? Burada ne olmuş bu ağaca?
Şimdi sıkıntı şu arkadaşlar. Adam diyor ki yani herkese anlayamayabilir. Bizim adamımız diyor ki burada. Bizim buluşma noktamız burasıydı. Ve buraya geldik. Tersi konuşuyoruz. Sen burada yoksun diyor şu an.
Ama aslında biz buradayız.
Biz buradayız şu an. Ve onlar da diyor ki biz de oradayız. O büyük ağacı görüyor musun diyor.
Enteresan.
Biz de oradayız diyor. Heh.
Neyse balık bizi
Base to Ellis. I think we found the ravine you were talking about.
Base'den Ellis'e bir şey bulduk mu?
Any updates on your side?
Aynen bir şey bulduk.
Ya abi çok hızlı geçiyor.
Base to Ellis, I repeat. Base to Ellis.
Ben merkezden Elise.
Tamam ben konuşurum sizle, tamam.
Ellis, if you can hear us, know that we'll be going northeast at...
Bizi duyuyor musun? Biliyorum.
Ellis to base. Emmett, I just wanted to say, I know I screwed up, and I'm sorry.
Ellis'ten Base'e. I just wanted to say. Sadece bulduğumu söylemek istedim dedik.
I told you already, Ellis.
Hı.
What's done is done. No point in dwelling on the past. You found the kid's cap, you're still in one piece. And hey, at least we still got radio contact.
Şeyin diyor, çocuğun şapkasını buldun diyor.
All in all, it could have been much worse.
Aynen aynen.
Oo.
Yeah. Yeah, you're right. Thanks, Emmett. Over and out.
Galiba burada bulduk tam galiba bu arada.
Yani çok bir şey anlayamadım.
Burada.
Balıt.
Burada bir yerde olması lazım çocuğun şapkası bu arada.
Çocuğun şapkasını biz bulmuştuk ama bu arada ya sanki. Bir şeyini bulmuştuk çocuğun.
Aa evet bulduk bir şeyin de.
Balıt şimdi sen oraya gittin de ben şurayı çok merak ettim.
Wait here, buddy.
Şöyle bir şey yapabilir miyim? Orada bekle badicim.
Bunker?
Yani böyle şey çok girişme ya. Balıksız falan.
Guess we're not gonna find out.
Bu ne acaba şimdi böyle?
Bunu bir şey bulmadan hayatta yapamazsın.
Ha.
Çok zor bir şifre. Hatta belki de bizi ilerleyen bölümlerde yüksek ihtimal çok zorlanacağız buralarda.
Neyse bu demek ki bu aynen şu an bizi hemen sokacak bir şey değil. Ben oyunlarda böyle şeyimdir arkadaşlar. Meraklı melahat böyle sağa sola bakacağım. Tamam balık götürebilirsin beni.
Ben oyunu çok baga sokmayayım. Sen bence geri gel.
Geri mi geleyim?
Hatırladığım bir şey var çünkü şurada. Balık galiba şurada, şu yolda bir şey buldu.
Ben göremedim mi? Öyle mi diyorsun?
Yok sen görmediğin ne değil. Ben yanlış hatırlıyorum galiba. Yok tamam. Biz balığı takip edelim.
Hı. Tamam.
Benim eskiden bir şeyler kalıyor sanki bende böyle de.
Tamam balıkçım geldim, kızma aşkım gel.
Hadi hadi tamam takip edelim sen hadi.
Hadi balık.
Küsme küsme hadi.
Adam nasıl koşuyor?
Oh, sırtım ağrıdı. Ben şöyle yaslansam acaba görünmem ya. Neyse böyle böyle de oynarım. Bu ne, yerde bir şey çaktım. O ne, balık et mi buldun kendine? Ne bunlar? Konserve. Şimdi bir balıkla bir iletişimimiz var. Bir dakika. Etkileşim. Hemen balıkla yapayım.
A candy wrapper? Really? Come on, Bullet, you can do better than that.
Ha, bunu bulmuş, ağzına almış galiba balık.
Ha evet.
Tamam. Balıta göster diyor.
Go on, see if you can find something else.
Ama bir de şimdi arabada bir etkileşim var.
Good boy, now show me.
Tamam balık göster ama bir dakika. Şu arabaya bakmadan hayatta gidemem ben.
Huh. Not what I'd expect in the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect
Ya bir şeyler bir şeyler.
Sana çok üzücü bir şey söyleyeceğim.
reinforced concrete either.
Arkadaşlar ben çok sıkıştım. Bir lavaboya gitmem lazım. Çok su içtim.
Tamam git canım. Git git.
Doğan'ı sizi yalnız bırakıyorum. Doğan bir kendi başına biraz bir gerilsin.
Ben burada... Bir dakika ama balıtı kaybettim.
Hemen geliyorum.
Ha tamam. Tamam.
Mukayyet ol kendine.
Tamam, sıkıntı yok. Bora bunu yaptıysa bu arada bir korkulacak bir şey vardır. Şimdi balıtı göremiyorum ha. Dur balıtı öyle. Dur bir etkileşim yapacağız balıtla.
There you go, buddy. Yeah, this is much better.
Bir şey değil mi? Balıt kaset bulmuş.
Let's see.
İzleyelim. Şimdi bir ağaç çıkılıyor.
Wait, is that... It's Peter.
Bu Peter mı diyoruz?
See that, Peter? Ballsy move, kid.
Enteresan bir şey izledik arkadaşlar. Şu an anlamam için biraz bir daha izlemem lazım. Bunu acaba şöyle S yapsak. Ha bu bak kasetler arasında geçişmiş bu arada WS. Bir daha izleyelim. Bu ilk baştaki şey. W yapalım. Bir daha izleyelim. Şimdi büyük bir ağaç devriliyor. Biraz önceki giriş mi burası acaba ya?
Bir şey kaçırdın mı?
Yavrum Balıt kaset buldu bir tane.
Dediğim yerde mi ya?
Bak Balıt bir tane kaset buldu.
Ben tamam. Bir şey bulduk mu? Tamam.
Tamam mı? Bize getirdi.
Aha. Aha.
Kaset şu. Kaseti açıyorum.
Evet izleyelim.
Sanırım biraz önce benim girmeye çalıştığım yer burası mı? Ağaç devriliyor.
Yerde ağaç düşüyor. Evet devriliyor.
Peter mı bu diye konuştuk biz.
Aha.
Peter çocukla birlikte gidiyor.
You think I didn't see that, Peter?
Süper. Şimdi bizim az önce bu senin girmeye çalıştığın yeri bulmamız lazım tekrardan.
Evet, o ben anladım şu an.
Evet, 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 evet.
Tamam.
Ellis to base. Peter didn't run away.
Base'den ise.
He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it.
What? How do you... Wait, a tape? In the middle of the forest?
Ne teypinden bahsediyorsun diyor şu an.
Ellis, are you serious?
Ormanın
Yeah,
Orman ortasında ne
ortasında ne teypinden
I don't tapes, they might
teybinden bahsediyorsun?
bahsediyorsun diyor.
disappear, but there's no time, Lanning.
Bir teyp var diyoruz.
We have to find the kid.
Ya şey, bir kaset var diyoruz.
He's in serious danger.
Zamanımız yok diyor şu an bizim adam.
Ellis, even if that's true, I can't let you go
We don't have much choice.
Şu an tek başıma kalmak istemiyorum diyor karşı taraf.
Look, I won't do anything stupid.
Seçme şansımız yok diyor.
Just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out.
No, Ellis, wait! God damn it!
O ne oluyor be?
Ya yapma diyor bize. Tek başına hareket etme gibi bir şey diyor.
He was shot in those trenches I saw earlier.
Galiba şuradan mı?
Come on, Bullet.
Şimdi bir dakika.
Şurasının geldiği yer mi?
Bir dakika, ben evet burada arabayı buldum. Şuradan geldim diye hatırlıyorum. Yok. Şuradan bir yerden geldim yavrum, ben hatırlıyorum.
Aha.
Bir dakika, balık niye avlıyor?
Balık tablosu bir şey vardır.
Niye avlıyorsun balık? Oo, oraya direkt yardırdı balık.
Yine aklıma bir şey canlandı arkadaşlar. Ben çok şey yapamıyorum şu an ya.
Bir dakika. Burası değil. Burası iyice bir korkutucu.
Evet burası.
Ben girmem buraya.
Ha, zaten giremezsin yüksek ihtimal.
Balık, ben seni göremiyorum ki. Heh, ne oldu? Nereye koşturuyorsun? Ben balıktan şaşmam, onu takip ederim bu arada.
En mantıklısı. Sanki bir...
Balık hala bizi biraz önceki yere götürüyor ama.
Şu an yanlış gidiyor bu arada.
Ne oldu balık? Ne var aşkım burada? Balık.
Yani şimdi ben balık yerine takılacağım da yani.
Şimdi bir dakika, bir dakika abi.
Uzatmasak mı?
Bir dakika abi.
<laughs>
Şimdi biz buraya geldik. O biraz önce benim denediğim yeri arıyoruz. Değil mi? Şurada değil miydi yavrum orası?
Aynen orada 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 orada.
Buradaydı. Çünkü ben kayıttayız.
Çocuk hatırlıyor.
Hatta sen içerideyken söyledim, burası bizim az önce gördüğümüz yer diye.
Doğru doğru. Doğru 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 doğru.
Şimdi orası ama sağda desem
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
ne için?
Buldun çünkü.
Buraya mı gireceğim acaba?
Ben böyle oyuna çok karışıyorum da yani zevk seyrini bitiriyorum bilmiyorum ama ya şimdi
Balık bir dakika.
The video was shot around here somewhere.
söylemezsem bunun bir 40 saat ya bir 40 dakikası var yani.
Video galiba buralarda dedi zaten. Ya bu, ben bunları çözerim bu arada arkadaşlar. Bora söylemesi çok problem değil.
Evet.
Stay here, boy.
Burada bekle dedik. Balığı oraya sokmuyoruz.
Evet, balık gelmiyor oraya.
Ya bu tehlikeli bir şey benim için.
Kesinlikle.
Tamam, şimdi bunu görmüştük ama.
Ben sana tek bir taktik söyleyeceğim.
Tamam.
Sen çözersin onu. Az önce buraya girerken karakter ne dedi sana? Burada duralım.
Hı hı.
Neresiydi orası? Tam gelirken buraya. Orada bir yerde bir şey var demek.
Ben o burada duralım kısmını görmedim.
Sen kendin söyledin bu arada.
Şeye dedi, balıta burada dur demedi mi o?
Evet ama niye dedi işte orada.
İşte niye dedi?
Sebebi vardı. Orada bir sebebi vardı dur demesin. Şimdi o neyse çok abartacağım. Abartmak istemiyorum.
Evet.
Aklıma geliyor çünkü benim muhabbetler.
Bir tık deneyeceğim ben. Bulamazsam Bora yardımcı olur bana ya.
Evet ben bekliyorum zaten bilerek.
Şimdi balık buraları koklayıp duruyorsun hayatım.
Canım bu arada Bullet'ın her şeyine takılma bu kadar.
Ben bilmiyorum, ben çok takıldım balıkta ya.
Ben sana söyleyeyim hani çok fazla takılırsan oyun bayağı gider de gider yani.
Burada böyle bir şeyler var.
Haç var.
Bunlar...
Haçımsı bir şeyler var.
Şimdi şu videoyu bir daha mı izlesem acaba?
Olabilir.
Mantıklı değil mi?
Çok mantıklı. Aşırı mantıklı cidden.
Çünkü ben tek oynuyor olsam böyle yapardım.
Evet, kesinlikle aşırı mantıklı.
Şimdi bunu ben açmayı hala bu videoya çekiyor. Bu değil.
Tape vardı gördüm.
Hı.
Bak farklıysan kaydı çok güzel izle bak.
Şimdi bir dakika. Baştan bir başlatacağım. Önemli bir yerde durduracağım.
Çok güzel izle, çok güzel izle.
Burası bizim geldiğimiz yer.
Bu arada kayıttaki her şey çok önemli bu arada. Her detay çok önemli bu arada.
Şimdi. Şurayı bir niye zoomladın? Çocuk taş düşürüyor yerden. Ya, yere. Onu alıyoruz. Hı. Şimdi çocuk taş düşürüyor.
Evet.
Onunla ilgili bir şey olabilir mi? Bu arada hani bulursam söyle bana yavrum. Taşla ilgili bir şey olabilir mi?
Ha. Sen çok yaklaştın bu arada. Ama bir taktik daha vereyim mi?
Ve
O ilk başta yaptığımız olay gibi düşün.
Hı. Ha, hı. Anladım. Anladım, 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 anladım. Bunu bu arada deneyecektim. Ya hiçbir şey bulamasaydım bunu deneyecektim. Şimdi.
Ama bence açı değiştirmen lazım.
Evet, şu an kimse buradan geçmiyor.
Açı değiştirmen lazım. Yok, zaten orada çocuk da geçmez oradan da.
Şu sola doğru mu gideceğim?
Hı. Açın şu an güzel.
Ben o açıyı göreyim diye. Dur bir dakika, biraz şöyle bakacağım. Evet, kimse geçmiyor şu an buradan. Taşı buldum. Taşı buldum.
There it is.
Ha, taş değilmiş bu, şeymiş.
Beyzbol topu.
Topmuş. Tamam, balıta gösterelim.
Come on, boy. Peter's in danger, and we're the only ones who can help.
Ufak bir spoiler vereyim mi? O kayıtta bir tane daha şey var.
Bir tane daha olay var diyorsun.
That's it. Take me to it.
Ama şu an değil daha. Şu an değil.
Tamam bir dakika, ben balıtı şimdi bir takip edeyim.
Hı. Çok güzel gidiyorsun bu arada şu an.
Bu bir de oyun bilgisi biraz. Oyun bilgisi demeyeyim. Çok çok oyun oynadıkça böyle şeyleri tecrübe
Tecrübe.
Go get it.
ediyoruz. Tamam, ben şöyle. Bununla da takip ederim balıtı ya. Bir dakika ya, bu olmayacak. Tamam balık, geldim.
You sure this is the right way, buddy?
Burada bir şey olduğuna emin misin gibi bir şey dedik. Balıt.
Solda solda. Sağ düz.
He.
Aha.
Allah'tan tasması şey oluyor, parlıyor balıtın.
Parlıyor.
Are we walking in circles, Bullet?
Fosforlu. Oo, yine aklıma bir şey daha geldi. <laughs> Ya maalesef ki aklıma geliyor. Aradan yıllar geçti ama benim hafızam biraz kuvvetli.
Ya önemli olan Bora'nın aklına gelmesi değil burada.
Evet, o yüzden Doğan oynuyor bu oyunu. Ben oynamıyorum o yüzden.
Eyvah.
Bullet!
Balıt.
Where are you, buddy?
Kayboldu.
Yok yok, yakın bak sesi geliyor.
Come on, boy. Don't make me chase you.
Balıt'ı bulmam lazım.
Öyle zamanlar alçağına falan bak, yanına gelebiliyor senin böyle.
Bullet, where are you?
Bak böyle sağına sola iyi bak, böyle yanına gelebiliyor senin. Bak abi senin karakter bir şey oldu şu an. Gidiyor.
Korkuyorum şu an. Balat.
Ses sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Bayağı bizim karakter korkmaya başladı.
Bulacağım ki. Gördüm ama.
Hah gel ay.
Buldum.
Burada. Süper.
Of.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi buldum Balut burada.
Ne oluyor? Çıldırdı köpek.
Good job, Bullet.
Ama şu an bir şeyler iyi gitmiyor şu an bu arada.
Korkudan <laughs> sevdim Bullet'ı bu arada.
Hayır, ışığa bak.
Evet bir şey var şu an, bir sıkıntı var. Ama. Ay!
What the hell?
Allah belanı <laughs> versin. Bu arada cidden korktum.
Temkinli kal. Temkinli kal. Temkinli kal. Tüylerim diken diken. Temkinli kal. Balta güven, balta güven, balta ayrılma. Baltın bak, ağladığı yere bak.
What was that thing?
Ah! Çok gerildim. Ne diyor acaba?
Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Oyunu biliyorum. Devreye gideceğim. Balıt bir şeyden rahatsız oluyor ve havlıyor. Balıt nereye bakıyorsa ışığı oraya tutman lazım.
Anladım. O canavardan kurtulmamız için bu arada. Işığı tutmazsak yiyecek bizi büyük ihtimalle.
Ve az önce şansına kurtuldun. Bir şey söylemedim. Denemesin diye. Balıt şu an ne yapıyorsa yanına ayrılma ve nereye havlıyorsa oraya bak.
Bu arada bayağı korktum ha. Ben böyle bir yaratıklı bir oyun beklemiyordum bu kadar.
O çok korkunç. Zaten ben çok sıçramışım ilk başta bu arada. Bayağı sıçramışım yerimden.
Balıt. Ve biz şu an hiçbir şey olmamış gibi böyle. Balıt gel gidelim.
Ya zaten karakter bayağı korktu aslında başta.
Ağaçta bir şey var Balıt. Teyip bulduk yine. Güzel, izleyelim.
Tamam. Bir yere gidiyoruz.
I don't know. But I see them. I see them.
Onları gördüm gibi bir şey diyor.
Come on, they stare.
Bu arada İngiliz aslında biz anlıyoruz da tercüme edemiyoruz yani.
Tercüme etme biraz sıkıntı, evet.
Keeps them away. Keeps me safe.
Tamam.
Need to hold on to the light.
Işığı ona tut diyor, güvende kalman için gibi bir şey diyor.
Işığa ihtiyacımız var diyor. Işıkla kalmamız lazım diyor.
Aynen. Bu arada arkadaşlar burada <laughs> bu seriyi devam edeceğiz tabii ki. Oynayacağız bunu da. Bu bölümü bitirelim diye düşünüyorum.
Tam heyecanlı yerinde.
Değil mi? Aynen.
<laughs>
Biraz öyle oldu ama hem yapmamız gereken bir şey var. Bugün devamını getiririz bunu zaten ama tabii haftaya atarız bu videoyu diye düşünüyorum.
Evet.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.